Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni etkinliğimizi yapıyoruz. Kamyonlarımızı yüklüyoruz etkinliği. Şimdi burada e, daha ben de dediğim gibi bakmadım. Sırasıyla hepsini yaptığımızda hem e, bu işte işaret kazığı, tokmak, tapu ve genişletme izni alıyoruz. Hem de daha sonrasında bittikten sonra da en sonundaki bu ödülümüzü alıyoruz. İsmi de Huzurlu An. Diğerlerine bakalım. Şimdi tavşan derbimiz geldi ve bugün de ekstra olarak bulmaca parçası etkinliğimiz var. Yeni gelecek etkinliğimize bakalım hep beraber. E, Hay Day panayırı diyor. Gördüğünüz üzere üç gün sonra gelecekmiş ve bize çiçek rafı veriyor. Genişletme izni veriyor ve X P veriyor. Şimdi bu çiçek rafı zaten bizim burada işimize yarayacak. Gördüğünüz üzere yerel panayırla geleceğini söylüyor zaten. Ekstra olarak da e, bu hala devam eden işte göstereceğim etkinlikte size Pinyata Partisi ile Mariachi köşesini aldık. Şu anda dört tane oldu zaten. Bunların ikisi e, Farm Pass'te alınıyor. Diğerleri de dediğim gibi etkinliklerle gel- geliyor. Ama şu huzurlu an e, şeyi dekorasyonu, burada gördüğünüz huzurlu an dekorasyonu herhangi bir şeye yaramayacak bu koleksiyonla ilgili. Bu öylesine bir etkinlik ama ekstra olarak sırasıyla da genişletme izinlerimizi alacağız. Şimdi ekstra olarak e, derbiyi göstermek istiyorum. Derbide bir üst, üst seviyeye atladık ama seksen dört puanla son atnalımızı kaçırdık. Şimdi bize bu arada ödüllerimizi de veriyor. seksen dört puanla kaçırmamızın sebebi de ben dediğim gibi sonda, e, son on dakika gördüm derbinin bitmesine. on on beş dakika kala. O yüzden ekstra bir görev, e, alasıya olmadı yani. O yüzden şimdi ödüllerimizi alalım hep beraber. Şimdi burada ben dediğim gibi dekorasyonları sevdiğim için aslında bu dekorasyonundan var. Hem de üç tane falan var. Şimdilik o yüzden ıstakoz alabilirim. Sonra işte bakalım bu neymiş? Yem tezgahı altı saatliğine yüzde yirmi beş üretir. Tabii ki de bu tarz hızlandırıcılar benim için daha önemli. O yüzden bunu seçebiliriz. Bulmacayı seçebiliriz. Burada genişletme iznini seçebiliriz. Şimdi elması seçmememin sebebi zaten bir tane genişletme izni daha çok elması olduğu için genişletme izni seçiyorum. Buradan şimdi taslağı da seçebilirim ama benim şu anda buna ihtiyacım var. O yüzden buradan buna tıklayacağım. Ee, yani hepsine aslında bunlara tıklayabilirim. Ama burada da tapu beni çeliyor şu anda. Buna tıklayalım, buna tıklayalım. Yani her birinden farklı bir ödül almış olalım. O yüzden bence gayet verimli bir alışveriş oldu. Taslağı mecburen almıyorum dediğim gibi. Şöyle ödüllerimizi de aldık. Bir üst seviyeye de çıktık çok şükür. Hemen görelim sizlerle beraber. Tavşan derbisine de başlayacağız hemen. Yani ilk defa şu anda bu arada şeydeyim. E, bu tarz bir Şampiyonlar Ligi'ndeyim. Hiçbir başka katıldığım e, grup şeyinde Denk gelmedim yani Şampiyonlar Ligi. Hemen şöyle bakıyorum. Ve bir sonraki derbimiz de pardon bir gün sonra başlıyormuş. O yüzden şu anda bekleyeceğiz. Bir sonraki derbimizin gelmesini, ama seviyemiz arttı. Şimdi bu arada ben hemen buradaki şeylere gelmeden önce, bir dakika buraya da gelmeden önce şurada bir bal görevim vardı. Ben onu toplamayı unuttum. Dünden kaldı o. Hemen burada dört tane bal mumu üret diyor. Şimdi benim e, gördüğünüz üzere şeyim yok. Bal özüm yok. E, buraya üç, altı, dokuz gerekli. Bir tanesi eksik. O yüzden bekleyeceğim ki topluca koyayım ki zaten dört tane diyor. Hemen buraya eksiklerimi koymak istiyorum. Öncelikle onları hazırlamak istiyorum. Keşke bu kremalı pastadan falan... Aa evet varmış zaten. Tamam. Hemen toplayalım. İyi ki fevri davranmamışım. Acele etmemişim. Şimdi burada hemen sekiz tane diyor. Bunu öncelikle hazır edelim. Kaç tane oluyor zaten? dört, beş, altı tane oluyor. Hemen bu arada buğdayımızı falan da toplayalım. Şunları şöyle hızlıca topladım. Eksikleri de bu arada koyabiliriz hazır şey yapmışken. Şimdi altmış tane varmış zaten. Yine de böyle üç sıra koyalım. Soya fasulyemiz varmış. Şeker kamışı koyduk. Mısır koyalım. Havuç koyalım. Tamamdır. Yani dediğim gibi daha ilgileneceğim bununla. Bir de iki hesabımda da olduğu için yapmam gereken çok iş var bugün. on birin olmasını bekledim. Bildiğiniz üzere tüm etkinlikler on birde başlıyor. O yüzden hemen şöyle koyalım. Şunu da koyalım. Tamamdır. Şimdi zaten burada altı tane oluyor. O yüzden bunları bekleyeceğiz. sekiz tanesi varmış. Şimdi buraya hemen üç tane diyor. üç tane şuraya hazır edelim. Hemen direkt toplarız. Daha sonrasında e, ballı elmalı kek istiyor bizden. Umarım balımız yeter. Evet yetiyor. üç tane de şöyle hazır ettik. Bu arada hemen bakıyorum. altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, iki tane kaldı. Yani arkadaşlarımdan isteyebilirim bir alan daha genişletebilmek için. Hemen burada eğer varsa tamamdır. Şimdi bulabilirsek buradan bakılıyordu sanırım. Hemen bakalım hızlıca. Hah, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir tamam. Yani yetmiş iki olmuş olacak. Tamamdır. Umarım verir arkadaşlarımız ki burada bir tane daha açalım. iki bin altı yüz elliye geçelim. Şimdi ekstra olarak sizlere söylemek istediğim zaten bulmaca parçasını işte civciv hediye çekini falan aldım. Çok az bir şey kaldı genişletme iznine. Ekstra olarak şimdi bunları falan da koyacağım zaten. Bugün son. Ee, yani yirmi üç saatimiz var. yirmi üç saat kırk dokuz dakikamız var. Şimdi bunu koyduk, bunu koyduk, bunu koyduk. Bunun için bekliyoruz. Şimdi ahududulu moka için malzemelerimiz varsa onlardan koyalım.
Tamam. Bu varmış zaten. üç tane de koyuyoruz. Ee, daha sonrasında bir de neye ihtiyacımız var? Istakoz şiş. Ay bir tane burada varmış. Acaba başlatsam mı? Hazır sizinle beraberken. Çünkü bir tanesi otuz beş dakikada falan oluyor. Yani bence olabilir. Hemen başlatalım. Hazır bir tane var. Çünkü ıstakozun falan az tahminim. Yok, varmış aslında ama sorun değil. Bir saat sonra alacağım ikisini. Yani normalde toplayıp da hepsini hazır edip de şey yapıyorum, sonradan topluyorum. Ama hazır oyun oynuyorken, şu anda aktifken de yani hem reklam izleyip bunu düşürebilirim. Hem de ekstra olarak bekleyebilirim. otuz dört dakika zor değil. Şimdi bu çarkıfeleğimizi de halledelim. Bugün dediğim gibi çarkıfelek etkinliğimiz de var. Bu etkinliğimizi de gerçekleştirelim. Yani bu etkinlikten ekstra olarak yararlanmak için bulmaca parçasının denk gelmesini istiyorsanız, mesela denk geldi şans eseri. Ekstra olarak e, reklam izleyip de şurada gördüğünüz şeyi çevirebilirsiniz. Şu an videoda olduğum için çevirmiyorum. Şimdi hemen şunlara başlayabiliriz artık. Yollayalım. Şimdi ilk etkinlik amacımıza ulaştık. Bir adet bize işaret kazığı verdi. Farm Pass görevimiz de tamamlandı bu arada. Farm Pass'imiz de hala daha devam ediyor. O yüzden şu anda çiftlik ziyaretçisine ürün sat diyor. Şu anda bundan satamam. Başka gelen ziyaretçimiz de varmış. Havuç istiyor bizden. Hemen bakalım. Şöyle. Yani altmış tane var. Bekleyebiliriz bu arada. Şey yapabiliriz. Buradan bir kontrol edelim. Havuç çıkmadı. Arkadaşlarımızdan bir kişi verdi. Bir tanesi daha verirse tekrardan alan açıyoruz. Şimdi devam edelim elimizdekilerle beraber. Bakalım nereye kadar yapabileceğiz. Aa, aslında şey yapabilirim. Şuradan bir tanesini aktifleştirebilirim. Neyse, iki tane daha, iki tane yolladım daha kamyon. Hemen aktifleştirelim ki buradaki X P'ler de yüksek ya. O yüzden iyi denk geldi. Şöyle yüksek X P'leri göndermeye çalışalım. Hem seviye eşiğine de ulaştık gördüğünüz üzere. Şimdi bakalım e, şeyi aldık mı? Daha almadık. Tamamdır. Yalnız şey, e, aralarında bayağı boşluklar var. Yani ilkinde mesela bir tane ise ikincisinde on tane mi ne yapmak gerekiyor işte. Yani daha çok dikkat etmedim ama bir bakalım sırayla gittiğimizde keçi peynirimiz falan da bitti. Bunları da hemen koyalım. Şöyle elimizdeki olanlar malzemelerle tamamdır. Şimdi hemen bunları yollayalım. Zaten ben bunları bunun için stokladım. O yüzden ne denk gelirse artık. Kişisel etkinlik amacımıza da ulaştık. Burada on tane, arada işte beş tane var. Tamam. Dediğim gibi ne kadar yapabilirsek. Bu görev, bu etkinlik kaç gün sürecek? Tamam, yedi, yedi gün sürecekmiş. Bir hafta sürecek. O yüzden yani gayet yapılabilir. Kolay, zor değil.
Şey olarak zor değil yani, süresi uzun. O yüzden yapılabilir. Elimden geldiğince yollamaya çalışıyorum. Bir kişisel etkinlik amacına daha ulaştık. Zaten arada mesela on beş tane var. Ki en sonunda ne kadardır bilmiyorum bile. Şimdi yapabildiğimizi yapalım ama mesela şunu yollayacağım. Biz de sonlara doğru haliyle zorla, yani zorlaştığı için malzemem de kalmadı şu an gördüğünüz üzere. Yollayabildiğimi yolladım. Tamamdır. Şu an elimdekilerin hepsini bitirdim. yirmi tane kamyon yolladım. Gördüğünüz üzere X P'leri de yüksek yüksek almam iyi oldu. E, şimdi e, ne yapabiliriz? Eksiklerimizi gidermek için hemen konulacakları koyabiliriz. Ama dediğim gibi şimdi ben mecburen, e, bu tarz bu etkinliği bitirmek için bekliyorum. Hani aniden şunu falan istediğinde bunu hazır ettim. Bunu da hazır ettim. O yüzden şu anda hemen özellikle bunu da yollayacağım. Bunun için, e, balım yok. Bu balla yapılıyordu. Şimdi mavi kazak falan üretebiliriz. Dediğim gibi ben bunu en son bekleyeceğim ve ona göre koyacağım. Bu arada bundan hazır etmiştim. Bundan da var. Hazır etmişim. Hemen bakalım. Bir tanesi oluyor. Yollayalım. Tamamdır. Yani bunlar için mecburen bekleyeceğim. Hepsi azar azar. Şunu yollayalım. Bunun yapılması benim için zor. Bu sebze tabağından bir tane hazırlayabiliriz. iki saatmiş bunun. Yani dediğim gibi makinaları mecburen bu etkinlikte boş bırakmak zorunda kaldım. Çünkü aniden böyle bir şey istediğinde benden hemen makinaları doldurmak için. O yüzden mecburum yani. Şu anda yirmi bir tane oldu. Hepsini yaptık. Dediğim gibi daha da fazla malzemem olsaydı ki gerçekten hepsinden fazla fazla koymuştum aslında. Hani anında hemen bitirilebilen bir etkinlikti. Ama şu anda yarısından fazlasını yaptığım için, yani genişletme iznini almam için dokuz tane daha kamyon yollamam gerekiyor. O yüzden sorun değil. Daha bir haftalık varmış bu arada görevimiz. Bir sonrakinde kaç tane ister bilemem bu arada. O yüzden biz de tekrardan malzemelerimizi hazır ederiz. En azından iki üç günlük bir etkinlik değil. Rahatça yapılabilir. Şimdi Bahar Partisi görev etkinliğinde şu anda görevimiz var. Tavşan derbimiz yarın. Bulmaca parçası, e, çarkı feleğinde zaten bulmaca geldi. Onu hallettik. Kamyonumuzu hallettik. Şimdi Barınak Vadisi'ne uğrayabiliriz. Barınak Vadisi'nden sonra zaten buradan yapabileceğimiz bir şey kalmıyor. Diğer hesabımıza uğrarız hemen. Orada ürün stoklamadım sanırım. Şimdi burada yapabildiğimizi yapalım. Hemen bakalım. Şimdi lokantaya uğra falan diyor. Şimdi jetonları topla dediği için zaten ben bunları topladığımda bir tanesi oldu. Hemen bakalım, bu yeşil jeton için kırk dört tane varmış bizim elimizde ama kırk beş tane istiyor. Hayli hayli onu hallederiz. Şimdi şuradaki öncelikle hipopotamı tut-, tutmak istiyorum.
Hemen tutalım. Bu arada şeyimiz az, benzinimiz az. O yüzden çok fazla yerlere uğramayacağım. Ya da bir kere daha çevirmek için uğraşabilirim. Şimdi e, ıstakoz veya ördek tuzağı yerleştiriliyor. Neyse, ilk önce e, yapabildiklerimizi yapalım. Mesela bu alana falan uğrayalım. Yeşil jeton varmış burada. Yeşil jetonlu görevimiz de bitsin. Buradaki e, filimizi de tutalım. Ekstra olarak lokantaya uğra diyordu. Lokantaya uğrayalım. Tamamdır. Şimdi buradaki de hipopotamı alalım. Bunu da yapalım. Hipopotamı da tutalım. Daha sonrasında barınağa geçebiliriz. Burada da bu arada barınak varmış. Şimdi burada yedi istiyor. Burada beş istiyor. Tamam, direkt bunu tutabiliriz ve hem tüm görevlerimizi hallettik. Hemen buradaki şans bonusumuzu da yapalım. Hem tüm görevlerimizi hallettik gördüğünüz üzere. Hem de tüh. Hem de barınağımıza yerleştirdik. Şimdi bakalım. Ee, gördüğünüz üzere yani e, şimdi burada geçen gizemli taslağı aldığım için mavi az. Yani on iki gün var. Tekrardan taslak alsam mı bilmiyorum. Yani mecbur alacağım. Burada çok önemli şeyler gelmiş. Yani genişletme izni, su yolu benim için benim kırmızı çizgim. <laughs> Daha sonrasında burada genişletme izni var. üç adet tokmak var. Yani bunları tabii ki de kaçırmak istemem. Ama ekstra olarak da bunlarla ilgilenmek istiyorum. Taş lemuru almayacağım. Dekorasyonu çok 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 beğenemedim. Ama otuz elmas benim için önemli. O yüzden biriktiriyorum. üç yüz kırk sekiz tane hayvan yakalanmış. dört yüze de az kalmış. Zaten daha on iki günümüz var. Şimdi vadiyle ilgili yapılacaklar da bu kadar. Şimdi hayvanları falan dediğim gibi uyandıramıyorum, yemleyemiyorum. Hepsini buraya göre endeksledim kendimi. Şu altı adet genişletme izni alabilmek için. Az puanım kaldı. Bence yetebilir. Ama bugün son. Elimdeki hiçbir görevi silmiyorum ve yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. O yüzden kenardaki on iki görevle birlikte bu genişletme izni bakalım alabileceğim mi? Yarınki, e, videoda siz de görmüş olursunuz, söylerim. Şimdi burada yapabileceğim hepsi bitti. E, tüm her şeyi hallettik. Derbideki görevlerimizi, ödüllerimizi aldık. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldin diyor. Ben de demiyordu diğer hesabımda. <laughs> Niye burada diyor. Ya seksen dört puanla son atlanını kaçırdık. O kadar üzüldüm ki. Yani tüm arkadaşlarımız yapsaydı çok daha güzel olurdu. Bu arada buradaki ödüller farklı gördüğünüz üzere. Burada en sevdiğim dekorasyon geldi. Keşke diğer hesabımda gelseydi. Şimdi, e, benim peynirim yeterince var. O yüzden acaba bundan bir tane alsam.
Tamamdır. Yani dekorasyon hastası olduğum için <laughs> şimdi buradan bunu alıyoruz. Buradan bunu. Buradan bunu. Elmaslar gidiyor ama genişletme izinleri tabii ki de daha önemli. Buradan da bunu alıyoruz. Gayet verimli bir alışveriş oldu. Şimdi bu dekorasyonun boyutuna falan hemen bakmak istiyorum. Tavşan dekorasyonu. Gerçekten o kadar üzüldüm ki bu hesabımda dekorasyon yapıyorum ama çok çok fazla yapmıyorum. O yüzden böyle. Şimdi diyor ki Şampiyonlar Ligi'nin önceki dört haftası liderlik tablosu puanına gider. Derbiye daha fazla oyuncu katılırsa daha yüksek bir pozisyona erişirsin. Erişirsen bonus puan alırsın. Çöpe atılan görevler liderlik puanını düşürür diyor. Şimdi yani arkadaşlarımızla beraber dikkat etmemiz lazım. Diğer hesabımda bu arada uyarmadı. Burada çok iyi oldu. Bilmiyordum çünkü. Mahallen son üçe girdiyse bir önceki lige düşersin. Liderlik puanında da silinmiş olursun diyor. Daha fazlası için derbi yardımına göz at diyor. Tamamdır. Şimdi burada zaten gördüğünüz üzere buradaki ünlemden falan bakabiliyoruz. Kaç tane diyor? dokuz tane falan görev yapmamız lazım. Atnan'ı falan kazanmamız için. Şimdi buradaki dekorasyona bakalım. Bu dekorasyonumuzu evimizin içine koyabiliriz. Mavili mavili uyumlu olur. Bu burada dursun. Bunun boyutuna bakalım hemen. Ya o kadar güzel ki, o kadar güzel bir şey ki bayıldım öncelikle. Yani bu en önde durmayı hak ediyor gerçekten. Ama burayla ilgili böyle güzel bir dekorasyon elbet yapmam gerekiyor. Yani buraları karışık oldu zaten. Hemen bunu da etkinleştirelim bu arada. Yani ben diğer hesabımda bu gelseydi var ya, o kadar güzel dekorasyon yapardım ki. Daha tavşan evini bile alamadım burada. Yani burayla ilgili dediğim gibi daha nereye konumlandıracağımı <laughs> bilemedim. Tamam, şimdilik burada durabilir. Şimdi bize burada da gösteriyor yapabileceğimiz şeyleri. Hemen elimizdekileri yollayalım. Bu arada işaret kazığı çok topladık. Şu alanı açabiliriz sanırım. Evet, on bir tane olmuş. Buraya bakalım. Ya tokmam, tapum çok var ama işaret kazığı burada hiç denk gelmedi. Şunu açmak istiyorum. Hemen açalım. Şunları da halledelim. Ahırımızı da şuraya koyalım. Tamamdır. Şimdi elimizde dediğim gibi çok fazla bir şey yokmuş. O yüzden iki tane bir şey yollayabildim. Şu anda dediğim gibi hem bunlarla uğraşıyorum. Yani şu an genişletme izni alamayacağım ama en azından yirmi tane kalası hedefliyorum. O yüzden dört tane hemen şuradan koyalım. Şeyimiz de bitmiş, buğdayımız da. Bu hesapta bir buğday kıtlığı yaşıyorum gerçekten. Şimdi şunu koyduk. Bunun için e, büyük ağılın ağ, ağın bitmesini <laughs> bekliyorum. Konuşamadım. Onun bitmesini bekliyorum. A A diyemedim yani. Şimdi hamburger için de şunu bekliyorum.
Bu da tamam. Ekmeğimiz de varmış. Tamam. Şu anda pamuklu kumaş. Ay, bir tanesini... Üf, neyse, hemen yeniden koyabiliriz. Tamamdır. Burada da bunları bekliyorum. Şimdi burada vadiye uğruyoruz. Hemen şunu şöyle yapalım. Daha üç tane varmış. Buradaki Farm Pass'e bakalım. Buradaki Farm Pass'te ne kadar? on çiftlik hayvanı falan beslediyor. Hepsini yapabiliriz. Şu hayvanın böyle yürümesi o kadar sinir bozucu ki üç yüz otuz yedi puanımız kalmış. Dediğim gibi zaten bu haftaki görevlere bakarsak hep beraber bir bakalım. E, iki puanlık, iki katı puanlık bir etkinlik vardı sanırım. Hemen buradan bakmak istiyorum. Şimdi yarın kamyon etkinliği var. İki katı altın veriyor. Mutlaka o yüzden ben şu diğer hesabımdaki görevleri de bitirdikten sonra tekrardan depolamaya başlayayım. Hem iki katı altın verecek hem de diğer etkinliği yapmış olacağız. Yani bir taşla iki kuş yapmış olacağız. Daha sonrasında tekne etkinliğimiz varmış. Hediye çekleri veriyor. Çiftlik ziyaretçileri Cuma günü iki katı Farm Pass puan geliyor. O yüzden o sırada zaten biz de Farm Pass'i bitiririz rahatlıkla. Şimdi burada da e, Çarkıfelek etkinliğimizi yapalım. Hemen çevirelim ve burada da vadiye uğrayalım. Dediğim gibi yani burada mesela gelmedi. Çarkıfelek, aa, bulmaca parçası zaten gelemez burada. Çünkü daha hayvanlarım açılmadı. O yüzden şimdi ben bu arada reçel makinesi için de altın biriktirdiğim için tavşan evini falan o yüzden alamadım. Burada dediğim gibi altın sorunum da var. Yani bu hesap bayağı Allah'a emanet gidiyor. Şimdi burada da topladık ve buradaki günlük görevimizi bitirdik. Şimdi iki sipariş yerine getir diyor. Lokantaya uğra diyor. Burada da az şeyimiz varmış ama lokanta yakınımızda. Hemen ilk önce buraya gidelim. O sırada yolumuzun üzerindeki hayvanlarımızı da alalım. Tamam, aldık. Hem lokantaya da uğrayalım. Tamamdır. Buradaki zürafamızı da alalım. Ve tekrardan buraya geri dönelim. İki tane hayvan teslim etmiş olalım. Tüm görevlerimizi bitirdik. Ee, benzinimiz de bitti. Ama hayvanlarımızı da teslim ettik bu şekilde. Şu anda benim burada almak istediğim mesela bir tane daha işaret kazığı var. Diğerleri çok çok ilgimi çekmiyor. Ve şu alana geçebiliriz. Hemen bakalım. Yani birer tane kalmış ama bant de, dediğim gibi yine sorun. Şimdi bu hesapta da yapmak istediklerimiz bitti. Ee, kendi hesabıma uğruyorum.
Şimdi burada vadiyi bitirdik. Çarkıfeleğimizi yaptık. E, derbiye baktık. Dediğim gibi buraya da baktık. yirmi bir tane yaptık. Hepsini bitirebilmek tabii ki de kolay. Sizler de elinizdeki malzemeler varsa rahatlıkla yapabilirsiniz. Buradaki günlük ödülümüzü de almışız. Bir tane daha reklam izleyerek ikinci ödülümüzü de alabiliriz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, yani yapabildiğim kadar elimdekilerin hepsini yaptım. E, bunu da muhtemelen bitireceğim. Hepsini bitireceğim yani. Umarım hepsini sizler de tamamlayabilirsiniz. Videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve önerileriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.